Oo, oğlum bize at. Rakibe niye atıyorsun? Gel kanka gidelim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yeni Chinese Caitlyn yapacağız. Bayağı popüler ve ben çok sevdim. Ne oldu yalnız, bir korktum arkadaşlar orada rakip çok yanaştı. Kısa süreli panik yaşadım.
Memen koluma temas etti de biraz panik oldum.
Rün sayfası burada çok önemli. Bunu deneyecekler için. Ekrana bir rün sayfası gelsin arkadaşlar. Bu rün sayfasıyla oynamanız kesinlikle tavsiye mavsiye değil. Bu zorunluluk. Bununla oynayacağınız. Hani önerili falan değil. Bunu yapacak adam bunu alacak. Bu kadar. Ondan sonra buraya pushlayalım. İlk vuruşu çok değişik bir Caitlyn bu arada bu. Bizim tek atmayla inanılmaz hareket hızını birleştirmişler, tamam mı? Bak ben bunu yaptım. Nuşin videosunu da çekmiştim. Ses cızırtılıymış arkadaşlar. Yani öyle olunca böyle şey var ya, shitpostlar var Recep İvedik, bildin mi kankası onu, böyle ses garip garip geliyor.
Ha, biliyorum.
Onlar gibi gelmiş. Bir daha çekiyorum şu an. İnanılmaz bir hasarı var. Late'de göreceksiniz. Youmuu, Tahsildar ve Baron botu bizim zaten favori üçlümüz, biliyorsunuz bunu. Bunları kasacağız. Niye, niye bu adamlar rahat durmuyor, böyle garip garip şeyler buluyor diyorum bir yandan. Bir yandan da lan bulsunlar, içerik çıkıyor işte, ağlama diyorum kendime. Kendimi teselli ediyorum kanka.
Yalnız ne vuruyor lan cidden?
Ya oğlum <laughs> eşya yok. Evet arkadaşlar.
Hayır hayır. Caitlyn'in kendisi vuruyor.
Chinese build, Dora'nın kılıcı. Bunu alıyorsunuz. Gank mi yiyoruz?
Karakterin kendisi hala vuruyor. Nerf yemesine rağmen vurmasına şaşırıyorum ben.
Oğlum pasifini ellemiyorlar. W'si yemiş, ultisi yemiş.
Bak.
O da işte şey, çaktırma. Millet sussun diye.
Ha, biri mi geldi? Yani üst.
Seni seçtiler.
Ay Adro yardım et. Kessin hepsini, hepsini kes. Farmlar senin Adro. İnan buna. Rahat ol, Zed de gelmedi. Şurada Zed yok.
Evet biliyorum, o yüzden pushlamam lazım.
Yukarı doğru git. Onun W'su yok. Flash'ı var ama Adro yandın.
Yani Zed'e karşı sıkıntı biraz. Zed bir tane yiyeceği için çok da problem olmayacak. Sana nereden geldi lan? Zed'i sen kestin.
Ee, büyük parmağı da aldım. Zed sayesinde.
Çok iyi. Sen bayağı fed oldun da bize gelecekmiş yine. O adam kanka bizim ormanda geziyor, gel.
X'te. Aha.
Ya çok ucubesin, git artık ya.
Vur Adro, hiçbir şey yapamaz.
Öl artık. Evet.
Öldük ki biz de öldük kanka. Öl lan.
Aa öldü.
Buna mı gitsek? Keser ya. altı level kasadın kessin yani.
Aa.
Çok hızlı. Kesemedi bu arada. Kanka bize geliyor bence yine bu bir yerlerden.
Bence gelmiyor. Şu an güçlüler diye üstümüze oynuyor.
Oh.
Ama böyle de belli edilmez ki. Ya da
Dur kanka yavaş alalım. Bunları zaten yiyeceğiz yine. Lucian videosu gibi başladı. Farkında mısın? Çok heyecan yok. Ama bitişi de onun gibi olacak yani.
M geldi. Oh.
Janna demek ki Drake'de Zed'e yardım ediyor şu an.
Shut down. Aa, Zed top'tan geldi. Top side'da.
Aa. Zor. Boş ölmüş Kayısa. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara R P'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da R P alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede R P kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Bu saatten sonra full push geldim.
Aha gel gel. Buraya gel. Burada olay olacak. Killer görüyorum.
Evet evet evet.
Çekiliyor. Bir kanka.
Ben flash. Kaç kaç kaç. Oh, tek yedi çocuk.
Hı! Adam o kadar çok vurduk.
Kralım bir daha gidelim mi? Lan beni almadın.
Gel gel gel. Adro koş.
Kanka Kha'Zix trolledi beni ya.
Buz veriyorum. Her şeye basıyorum.
Onu yese biliyor musun? Bak.
Slow'u da yiyecekti.
Buraya da pushlayalım.
İyi vurdu da.
Kanka Wave'i çok iyi pushluyor. Benim bu karakterde en sevdiğim şeylerden biri bak. Bir tane dokunmak kalıyor. Zaten botum dünyanın en iyi botu falan biliyorsun. Ölme lan Eray. Düşme lan.
Helal lan sana. Helal lan sana. Bana aldırdın. <laughs> Helal lan sana. Uzaktan asist yaptı adam.
Yani rezalet.
Kanka dönme dönme dönme. Oğlum Toxicerman olma lan.
Oğlum ya benim yazmamı bekliyormuş herkes.
Harbiden. Siz arkadaşlar Toxicerman olmayın.
Evet. Ben pişman oldum.
Eray şu anda pişman oldu. O kafana.
Bu, bu kadar çok üstüne gitmelerini beklemiyordum.
Aman ne oluyor lan?
Aha, oha.
Aynen aynen. Aynen kanka. Aynen. Evet.
Benim item bitti. Ben base'e gitmek zorundayım.
Pushlayayım ben de gideyim. Diş yıkama alayım oğlum.
Sen zaten ben base atayım alayım sen anca zaten beni geçersin. Lane'e gelene kadar.
Oğlum ben yanındayım. Ha, barikat çöp mü olacak?
Oldu. Haha gidemiyorsun adama doğru.
Ha. <laughs> Ya babası kaçmak çok hoşuma gidiyor.
Dalsana şunlara. Ee,
Aşağı doğrasan onu.
aa,
Bak kanka canı yüzde yirmi idi ben sana söyleyeyim de gideceğim şimdi ben. Nereyim ne yapıyorsun?
üstüme dalmasın hadi ya.
Salalım bak kanka bir alışveriş gözünü seveyim dur be. Manam da olsun çünkü pratik zeka falan yok ya. Doldurup geleceğiz ya. Aa, nereden bildi lan? Oğlum adam bildi lan.
Nerede?
Bu account'u nereden biliyor?
Ben de anlamadım.
Yok kanka. Build'im falan farklı. Bak <laughs> yakaladı valla.
Lan kesin sensin. Onun gibi konuşuyorsun. Lan hep tahmin edilebilir konuşuyorsun Adro. Biraz daha farklı şey söylemen lazım.
Kanka.
Ben oyum.
Build deniyorum video atacağım diyor. Kanka.
Ah!
Build <laughs> çok iyi.
Yalnız ulti nerf'ünü hissettik. <chuckles>
Evet. Harbiden keserdi biliyor musun buff'lı ulti onu?
Evet.
Build nasıl sence? Soralım şöyle biraz. Konuyu değiştirelim. Nami de Eray gibi oynuyor. <laughs> Tam Zümrüt eloluk. Zümrüt'teyiz onu da belli etmiş olduk.
Aynen.
Kanka kule ne oldu kule oğlum?
Oha! Kule tek yedi lan. Aa bir can kaldı.
Ya Eray. Nami. Nokta nokta koyayım şöyle bak. Al işte.
Paramı, ünümü, gücümü, şöhretimi söyle de yapmaya devam et.
Şuraya bir ulti atmaya gidiyorum kanka. Skor alacağım ben. Aldım aldım.
E atacağım ben de. Gel Adro asist alayım.
Gol.
Bak E atmadığım için ölmedi.
Oha. Evet.
Kesin sen.
Oh. Kanka bir de ki Kassadin öldü ya. Kassadin için intikam almamız lazım biraz.
Adro adro adro. Kes onu. Bir canı vardır eminim. Slow daha yedi.
Baba yoğumum var. Bım. Oha. Oğlum siz ne ballı insanlarsınız lan.
Caitlyn çok kötü kardeşim. <chuckles>
Arkadaşlar video olduğunu çakarlarsa F atarlar. O yüzden adro falan değiliz biz. Buradan da Kayısı'ya selamlar. Muhtemelen izler kendine. Güzel de oynuyor bu arada. Ellerine sağlık. İzleyicilerimiz gerçekten sağlam ya. Ulti nerf'ü hissettirildi.
Oğlum ulti cidden ultin Q'dan daha az vuruyor lan.
Öh!
Öh diye. Ya nasıl bende kaldı lan?
Bu da sende kalsaydı kanka.
Kill yarışı Adro.
Gerçekten yani bu ne abi?
<chuckles> Tamam atsana. Aynı kill, aynı asist, aynı. A! Ha.
Oh. Buna bir bubble atarsan tek atabilirim.
Kill şeyi çok geç Tamam atıyorum. Sen istediğin için attım.
Aa.
Hani atıyordun?
Kanka pardon. Borcum olsun Vex tekleme.
Bizimki de akıl veriyor.
Aa. Aa.
Kes Adro.
Aa. Evet, gel E'ye bas bana şunu keselim. Bak saygı duydum. E'ye basmana ihtiyacım var diyorum. Eray?
Geri dönemedim artık.
Kulaklığımı mı kapatmışım?
Adro. Ha.
Ha, gel gel.
Tamam.
Kanka bassana E'yi.
Basamıyorum çok.
Evet. Tarih yazdı arkadaşlar. doksan sekiz yazdı.
Ay! Ciddi misin?
Vay, bin dokuz yüz doksan sekiz.
A! Mid'e bak.
Geliyorum.
Çabuk git hemen gel. Hemen geleceğine inanıyorum.
Kanka çok gitme öyle, yavaş gel.
Allah. Vallahi öleceksin kanka.
Görsem kaşınacağım da. Kaşınalım bence ya.
Gel dolduracağım yavaş yavaş. Allah! Yanlış şey.
Oğlum öyle gitme kanka.
Allah. Ama adamı korkuttum gördün mü? Bak W.
Ben de korktum kanka ama.
Ben de korktum.
Bedeli vardı yani bunun.
Yani ebedi bitse anla. Hani ölecek.
Evet.
E bil bakalım ne bitti.
O kritik vuruş hasarı lazım. Acaba ne bitti?
Bil bakalım ne bitti.
Sorsana.
Beyze ne bekliyor?
Fırtına Beacon. Fırtına Beacon.
Aynen. O, mu, o olsa bu build'de bir giderdi o Eray bak. O item'ı Riot kaldırmasa inanılmaz olurdu.
Ah. Kalktı mı eşya?
Evet. Mağara soğuk mu kral?
Mağaradan uyanıp.
Bir ulti hasarı test.
Nerede, nereye gittin lan? Aha.
Burada burada. Çok güçlü kanka bu ya. Aa, çocuk yapacak bir şey yok ki, ne yapacak? Ne yapılır buna? Sen ne yapardın? <laughs> Of yazıyor. Bu ne? <laughs> Thumbnail veriyor bize. <laughs> Anladı ya. Videoda oğlum.
<chuckles> Aman tanrım, bu kadar hasar de görmedim.
Oh, ne vuruyormuş ya bu böyle. İnanılmaz gerçekten.
Hemen. Dostum bu hasar başka hiçbir şampiyonda yok.
Dostum bu dünyanın en çok vuran Caitlyn'i. Kanka tek alayım mı? Şöyle gülelim Kai'Sa'ya da hani Adro değiliz dedik ama o kadar da değil. O da hızlı. O da hızlı. Aha.
Adro, Janna.
Gördü mü? Gördü ya.
Ulti öldü.
Aa! Kanka bir para harcayalım ya.
Ya ama sen hızlı dönüyorsun.
Ağlama. Kanka sen base'desin, ben red'deyim. Yani bu bir de daima ileri oldu şimdi.
Ben item beklemek zorundayım.
İyice canavar olacak. Bunu bak her elde deneyin. Biz şu an Zümrüt'teyiz arkadaşlar. İstediğiniz yerde yapın. İsterseniz tapta midde yapın ki biz de bunun için sizden bir dört bin like bekliyoruz. Tapta ve midde. Hıza bak kanka, hıza bak. beş yüz koşuyor çar şu an muhtemelen. dört yüz doksan bir koşuyorum. Bir A D C için kaçmak çok önemli.
Geliyorum.
Bu Caitlyn'i de yakalamak çok önemli arkadaşlar yani. Tek atmak için yakalamamız lazım. Gel kanka.
Ha, o kapanı yerse var ya biri.
Bir tane de ölüsüne şöyle. Headshot yok ama. Onu bir doldurmamız lazım kanka bir şeyden ya. Bir şeyler üç tane vurmam lazım. Farm geldi burada farm. Kanka.
Adamları base'imize doğru.
Oğlum oraya bizim base harbiden.
Aha o slow'u yemeyecekti.
Ben de o stun'ı mı yemeyecektim kanka? Z.
Şu Zed'e teklesene.
Ama ilk vuruşu alıyor ya bu kanka.
Aldı. <chuckles> Bu doğal bir tepki gibi hissettim.
Evet. A D C misin Assassin? Buraya thumbnail. Kanka buraya gel hemen.
Ah be.
Aa! Karşıma ilk defa böyle bir keyit geliyor. Daha dur oğlum, daha hiçbir şey gelmedi. Bombardıman bitmedi daha. Arkadaşlar normalde yani bu ilk bombardımanla bitiyor. Ben o yüzden size onu göstereceğim. Benim tavsiyem nedir? Ciddiyim, son item falan diye aldı ama Yuntal alın son item. İnanılmaz güzel olacak. Geldim. Tek yedi Z. Var bir dalga dümen.
Daha Daladro.
Kankaya çat dolduruyorum.
Adam Zümrüt'e düşük elo diyorlar.
<laughs>
<chuckles> Oynadı elo bir tane.
O kendi elosu bir de. Kanka benim bombardıman bulmam lazım.
Allah. Adro. Misklik atsın ben gidiyorum kardeşim. Adro yardım et etmiyorsun hiç. Aa inmedi şu kefarette ya.
Ölmüyordum he. Kayısa kralsın sen ya. Bak kanka. Bizim bu arada ortalamamızı söyleyeyim arkadaşlar.
Allah.
yüzde elli dördü kanka. yirmi beş yaşından büyük izleyicilerimizin. Orana bak.
Vay. Oran güzel.
Orana bak. yüzde elli dördü.
Vex ulti atacak.
Kaç kanka kaç.
Kha'Zix. Cıpla da. Altına kapan. Aga be.
Ona vuramadım.
Ah be.
Güzel.
N T. Geri kalanını halletti. Lan biliyormuşum.
Ölme. Güzel. Helal takım.
Taretleri ne vuruyor ya bunun?
Kanka hepsi çok vuruyor da maç bitmesin, şimdi full oldum. <laughs> Ya bu takım niye böyle? Arkadaşlar gerçek bir adro asla ben adroyum demez. Bak başınıza gelen. Va- varmış biliyor musun kanka, böyle iyi Caitlyn, Kai'Sa falan oynayıp ben adroyum işte beni ekleyin falan diyormuş.
Hmm.
Bir de böyle lulları, canlıları falan ekliyormuş. Dikkat edin arkadaşlar, sapık dolaşıyor özellikle kız takipçilerim, izleyicilerim. Asla ben <laughs> adroyum deyip birini eklemedim hayatım boyunca. Yapmayın.
Ben bu arada West'te yük yüksek ligler kasmak istiyorum Adro. İzleyiciye söyler misin?
Kasacağız zaten. Kick'te her gün yayındayız.
Ee, iz, iz- aynen onları bir hatırlat.
Her gün kick. Gelin.
Yüksek Elo'da Master Elo videolar geliyor. Ay videolar ne ya?
Abi. Rün gitti.
Yayınlar geliyor.
Ulan Kaysa. Hem Adro seni seviyorum diyorsun hem rünümü alıyorsun. Kanka ben buraya düz vuramam şu an.
Benim Ethan bitti. Base'e gidiyorum. I'm gonna be bro. Aa gidemiyorum bro.
Kanka.
Kaçtı bro.
Oğlum herkes kaçıyor benden. Eray şu an. Ya bombardıman yerine A D veren bir şey olsa tek atacak muhtemelen. Ben sana söyleyeyim.
Kibir yok ya. Ben kibiri çok bekledim.
Kibir yok bu build'de kanka. Bildiğin yok.
Evet. Ha, garanti oynamalı bir build.
Evet evet çok daha safe bir build bu.
Hasarı sabit. Kasarsa mesela bu, bu atıyorum öndeyiz ya bu maçta. Daha çok vururdu diğer build olsa ama bu garanti oynuyor.
E tabi tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki. Kanka. Bak bu da tek atıyor.
Evet atıyor atıyor.
Bu da tek atıyor.
Base'e git. Ya da tekle ya şunu.
Dur.
Vex'i tekle. Çok gıcık.
O yemez zonyası var ya. Hiçbir şey olmuyor çara kanka.
Aga be.
Gel bir daha. Au. Headshot'ım yok.
Zed gelecek. Kefaret erken basacağım.
Tamam.
Biraz. Önde dursa. O.
O kapanı boşuna koymadık oraya kanka. Kanka base atalım. Bak.
Ama ama ben kaldım.
Bombardımanı satalım. Bak bak gel. Bombardımanı satalım. Tamam mı? A D de veren bir şey alalım. A D artı kritik veren bir şey. Kalkan yalayım mesela. Şimdi tek atacak kanka.
Ayakkabıysa.
Ayakkabıyı satarsam kanoslamış alırım şu an. O zaman daha güçlü olur. Ama burada olay birazcık da şey, ayakkabı kanka.
Evet.
Çünkü biz Caitlyn'e tek attığımız build'de hani şöyle söyleyeyim. Chinese Caitlyn tek atamıyor. Hızlı koşuyor, çok vuruyor. Bizimki de Türk Caitlyn olsun. Tek atıyor ama koşamıyor. Anladın mı? Yani bu mobilitesiyle ön plana çıkan bir şey olduğu için.
Onu gösteriyorsun.
Aynen amaç o. Yoksa yani ben bu build'de bir modifikasyon çakarım kanka. Ver bakayım bir şeyler. Oo. Ya buraya bu düz duramam.
Bombardımanın o menzil şeyi çok güzel ya.
Şu an mesela range'imiz yok ekstra.
Ama ama bir şey söyleyeceğim Adro.
Kanka ne diyorsun?
Bombardıman yüz elli beş büyü hasarı falan vermiyor mu? O.
<laughs> Eray da öldü. Gel bota gidelim. Oy. Kule bir K. G G. Tablo bu şekil. Arkadaşlar en çok biz vurmuşuz. Dün nerede bu? G G V P. Bu build'i deneyin.